Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşım yine trollüyor. En sonki videomda o da vardı. Beraber çekmiştik. E, yeni gelen pompalıyla oynamıştık sadece.
Arkadaşlar iki kere horozlar ötmüş dışarıdan.
Orada benim noobluğuma geldi.
O yüzden üzgünüm.
<laughs> Hiç iyi oynayamadım.
Öldü.
E, bu sefer Erangel'da arkadaşlar. Sadece e, A K ile işte.
A K.
Bu biraz kolay olacak. Lan hangi ekrana da gir?
A K mermi silahları. A K mermi silahları. Peki.
Sadece yani yedi altmış iki. Değil mi?
Hı?
Arkadaşlar videoya başlayalım. Bu arada alttan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Koymuyoruz.
Arkadaşlar arkadaşım bana troll yapmaya geliyor. Onun TikTok şeyini aşağıya bir, bir yere koyarım.
Koymayacağım. <laughs>
Arkadaşlar yine başladı trole. Sesini kıs. Sonra bizim <laughs> sesimiz çıkıyor. Arkadaşlar biz uçaktayken atlamış atladıktan sonra gelelim. Evet arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam. Arkadaşım hala bir şey yapıyor, ben de bilmiyorum. Hadi oyna.
Abi.
<laughs> Armut kendini yiyor, kendini. Kendini yeme. Oo, böyle atlayınca daha mı hızlı atlanıyor acaba?
Ay.
<laughs>
Vay. Bu çocuk ne akıllı ya. Arkadaşlar. Güzel güzel.
Şu evlere atlarsak. <laughs> Lütfen, lütfen kendinizi koruyun. <laughs> Olacaklarından ben sorumlu değilim.
Evet, sen sorumlusun.
<laughs> Ben değilim.
Nasıl?
Hayır. Arkadaşlar bu arada sadece altmış iki ile oynuyoruz. Adam gördüm.
Öldük.
Adam.
Yanımda adam var.
Bir numaranın yanında da adam vardı. Tabii bir numaralar bizi dinlemeyecek ama. Olsun. Abi hayır, bunlar az önce.
Allah, adam yanımda. Adamdan kaçıyorum.
Kaç? yedi altmış iki. Allah'ım.
yedi altmış iki silahını bulmak ne zor.
Fişek buldum sandım.
Fişek burada çıkmaz yani.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Cebimde çıkar.
Adam var lan. <laughs>
Adamla bir.
Adamlar iki kişi. Allah'ım acaba aynı adamlara mı bakıyoruz?
Evet. Bak. Bunlar değil mi?
<laughs>
Lan biri geliyor.
Aha bir numara öldü. Bu arada kaynayan bir numara öldü. Eve pusu kur.
Öldüm öldüm öldüm.
Ay senin evine. Aha üç numara kurtardı lan seni.
Üç numara yardım et. Abi tuttu. Aferin lan sana.
yedi altmış ikili bir mermi.
Ha yok yok. Vallahi yok.
Yok.
Ya tamam ölüyorum ya.
Lan seni saldı mı bu? <laughs> Benimki de loot yapıyor.
Abi altı mermisi yok. Abi.
A K yok.
Dur ben bakıyorum.
Sıkıntı oradaki A K yok. Desert Angel da yok değil mi ya? Hadi be.
Evet.
Lan çekil. İlla şuradan mı geçeyim abi?
Evet. M on altıda oynuyoruz şimdi.
Hayır.
Ne yapayım abi?
Geri koy o silahı. Geri koy. Bulacağız. Bulacağız. Allah Allah. Ben de alırdım herhalde challenge yapmasam. Allah'ım sen bana sabır ver. İkide bir garip garip.
Abi cansız geziyorum.
Ben de cam kiti var. Gel atayım.
Abi ne pompalı çıkıyor.
<laughs> Gel al, buraya attım cam kiti.
Yeminle pompalı manyağı oldum. O ne? Aha! A K mermili tabanca buldum.
Al. Burada ilk yardım kiti. Senin için hepsi.
Ben, ben A K mermili tabanca buldum.
Ya abi ne düşüyorum, ne düşüyorum, ne düşüyorum.
Arkadaşlar bu P U B G no bu. Yani bot.
Arkadaşlar o kendisine bak. O kendisi bot.
Eee demir silahım olsaydı o adamların ikisini iki dakikada öldürdüm.
Sen iki numarasın değil mi?
Değil. Ben beş numarayım. Ha, şu an hayalindekini yaparsın. Bomba çekti sana.
Lan gitti bile <laughs> dört aldı. Benimle dalga mı geçiyorsun oyun? Allah. Lan sinirden bomba <laughs> attım kendime. Arkadaşlar bu oyun niye bu kadar zorladı beni? Bir damla buraya atlarsın.
Abi benim gittiğim yerlerde hiç silah yok. Ağlayacağım.
Benimkiler de sanki hiç silah yok.
Seninkilerde var. Bari seninkilerde var. Gel benimkine bak. Bot gibi geziyorum ya. Silahsız.
Aha bak bir bakalım ne buldum. S K S. S K S de yani. Adam var.
Gebert.
Ya bir S K S ile adam mı gebertebilirim?
Evet. Ben de tabanca mı geberteyim? Tak tak.
<laughs> iki x buldum. Güzel.
Allah Allah bana sabır ver ya.
Allah ekber.
Öleceğim. Lan kim attı? Ona atanı var ya. Lan ben sana ilk yardım kiti atmıştım o kadar. Onun değerini bil lan. Sen almadın mı o ilk yardım kitini?
Hayır, bir numara aldı. Bir numara demişim. Üç numara aldı.
Üç numara. Bir numara hayatta değil. Ya sal beni. Allah'ım illa trolleyecek arkadaşlar beni. Ben bunu bir ara trolleyeyim de. Onun videosu da gelecek arkadaşlar.
Sanki öldürebiliyor beceriksiz.
Öldürürüm lan. Bir dahakine görürsün sen.
Bak şimdi canıma bum.
Ah ilk yardım kiti bulmuş ya. Of. altı x buldum.
Cebine sok.
Dur takayım. Ne taktım?
Görevim geldi. Orada bari altı market çıkar mı?
Çıkar. Çıkmıyormuş ne? Abi U M P Challenge'ında U M P gelmesini istiyoruz sadece.
Gerçek gerçek. Aha benzin. Hadi yakalım.
Şunu üçe ayarlayalım.
Hadi yakalım kendimizi.
Deli.
Evet.
Adam.
O ne? O ne? S K S buldum. <laughs>
S K S de bir şeydir.
Ama kaç mermim var sende? yüz yirmi tane mermim var.
M K kırk yedi. O da silahtır yani.
O ne o ne?
Abi botlar hep bana geliyor. Allah sizin gibi botlarında. Canımı bitirdiniz lan.
Bugün de arbelet yapalım bak.
Arbalet yapacağım zaten. O planı var. M yedi yüz altmış.
Abi tarayan bir silah yok ya. Hı.
Abi şuradan bir ilk yardım kiti bassam lütfen salın. Canım grama inecek ya. Lan biz yedi altmış iki challenge yaptık. yedi yedi altmış iki krizi yaşıyoruz. Burada M K kırk yedi var lan.
Wow.
İstiyor musun?
M K.
M K kırk yedi mutant.
M K M K.
kırk yedi mutant.
Ne bilmiyorum mu? Unuttum lan, yemin ederim unuttum.
Ben de bilmiyordum, öğrendim.
He, sen şey mi? Unuttum abicim. S K S daha çok hasar veriyor.
M yedi yüz altmış iki.
Bak.
Ben mermi krizi yaşayacağım.
Ben görevimi yapıyorum. Kırmızı görevimi.
Git ona git. Git ona git. Ne çıktı?
Kar doksan sekiz çıktı. <laughs> Abi ben ne buldum?
Ha, kadardı. Bir de bir.
Altı x bana versene.
Nedenmiş? Ah, avcunu yala. Arbelet challenge mı yapacaktık biz?
Evet.
Burada rahat sana arbelet var.
Ben bir sürü buldum.
Aa, arkadaş adam var. Adam var, adam var. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım.
Ha?
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam. Uhu.
Orada kesiyoruz.
Adam görmüştüm ya.
Annemle konuştuğu yeri kesiyoruz.
Gidiyoruz. <laughs>
Ha, üç numara öldü.
üç bin bayıldı. Bayıldı.
Kar doksan sekiz'i mi öldüreyim? Adamı.
Adamı en kötü neyle öldürebilirim sence?
S G S. M iki yüz kırk.
Ay, çok bug'a girdi benim oyun. Acil yardım. Oyunum kastı.
Ben tarafa. Abi şansıma hiç üç x çıkmaz. Bir çıkıyor. M dört'e M dört yüz on altı ne geçiyor?
Adam geliyor. Nasıl öldüreyim lan? Adam bot mu?
M üç yüz M yedi yüz altmış iki var kardeş.
Çabuk yardım. Lan gitmiş araba almış bu. Gıcık beni niye bıraktın?
Aha Toros bu.
Çabuk al beni, adam var. Kasıyor zaten oyun arada bir.
Gel.
Sinirim bozuldu.
Gidiyor mu?
Aha benim de şeyim geldi.
Ne?
Mavi.
Ben geldim mavi bir de ne gördün mü? Bak. Bak bak bak.
<laughs> Ne oldu öyle? Dışarıda garip garip şeyler oluyor.
Arbesi. Kapının kapısını. Abi ne yaptı biliyor musun?
<laughs>
Adı bak. Bak bak. Adı.
Arkadaşlar beni güldürmekten ölüyor. Öldürüyor ya.
Gelin beyler ben gidiyorum.
Ben burada ödülümü alacağım. Lan tüy şurada ödül yazısı çıkıyor. Yuh.
Evet. Tam burada bile çıkıyor. Bak.
<laughs>
Bak burada gidiyor.
You've
Bak bak tam burada
Ne
proven that you're an
gidiyor.
çıkmış?
elite sniper.
Uzi çıktı. Uzi ne işime yarasın benim. Ee, bir tane daha geldi mor. Gel mora gidelim.
Bana gelmedi ya.
<laughs>
Hep kırmızı gelmişti bana. Adam var.
Arkadaşlar ben dünyanın en şanslı kişisiyim dermişim.
Buggy'ye git. Buggy'ye git. Buggy'ye git.
Buggy mi? Nerede buggy?
Sol tarafımızda yolda.
Körüm. Niye? Motor. <laughs>
Allah'ın botu ya. Ay yemin ederim Allah'ın botu ya.
Hakan.
Sen git Allah aşkına. Aha adam var.
Hani lan?
Evde.
Abi öl lütfen. Oyun bug'a girdi.
Oh, oh.
Mermiyi saldın bana. Teşekkürler.
Sanacaktım da alıverdim.
<laughs> Yalana bak.
Yemin ederim. Araba.
Lan araba kalktı.
Ben onu düzeltirim, çekil bomba atacağım.
At. At. Çok güzeldi.
Aa, dur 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 dur. Dur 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 dur.
Ölürsem. Atsana lan.
Hmm, ben öldüm.
Kendini attı gitti. <laughs> Canına bak delinin.
<laughs> Ben bir şeyim.
Arkanda bot var. Yokmuş.
Valla.
E kaldık lan, alan da geliyor.
Yo, motosiklet var. Motosiklet alıyor.
Nerede unuttum. Allah. Gittik, alan geliyor. Ha gelmiyormuş, şanslı.
Canım yok ya.
Canım yok ya.
O M P.
Şurada buggy varmış. Buggy almaya gitsem mi ki?
Ya git motorla.
Motor yok. Ben buggy alacağım. Lan T alanın dışındaki buggy gidiyor. Arkadaş motorsuz kaldık. Motor! Sana ihtiyacımız var.
Savaş.
Buldum.
Bir motoru bulamıyorum yemin ederim.
Ne oldu lan, senden önce geldim.
Ya ben işaretlemesini gelemeyecektim.
Yo gelecektim, gördüm. Kendim gördüm. Ay sanki turbo var gibi benzettim bunu da ya. Turbo olsa keşke bunda da.
Sen Türk babasıymışsın. Ben seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmiyorum ama hızlı götürüyor bir yandan.
Bir yandan da çok benziyor.
Evet. E sen hep
Ama yanlış yere gidiyorum. Öldüreceğim bizi ya.
sizi öldürmeyin. Abo.
Beyler hakkınızı helal edin. Ya dur ya. Orada motosiklet var, onu evet ya. Aman orada uğraştırmış. Lan bak.
Aha bak.
Ya ben seni dur oraya lütfen ya.
<laughs>
<laughs> Ya nereye gittin? Gelecek mi? Bin.
Nereye geldik?
Bin.
Git şu turu mor yere.
Mavi göremiyorum. Mavi, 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 mavi.
O mavi dedi. Aha bana da mavi geldi. Önce dediğim yere bir git.
Nereye?
E mor yere.
Hmm.
Bak elimde bomba var. Atacağım şimdi bunu kendim. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Ben gene becerdim de bir şekilde.
Ben takla attım ama. Sen yapamıyorsun. Arkadaşlar bu ne bot.
Ben noob değilim, sensin noob. Seni yarın bir patlatayım da. Arkadaşlar yarın troll video geliyor, haberiniz olsun.
Lan! Yanlış gidiyorum.
Ya gitme oraya git ya.
Önce şu.
Lan abi burada araba durmuş. Ben de sizde araba durmuş.
Hani lan? Git şu mor yere git. Orada benim şeyim var.
Ma işaretini yedim.
Lan mor yere git.
Göz ya.
He. Gitmiyor sandın. Arkadaşlar.
Hmm.
Hak bu. Orada mı lan? Şurada. Lan şurada. Ya kör. Kör arkadaşlar bir dakika.
Ya çok.
Evet arkadaşlar <laughs> geri geri sonunda. Aylar yıllar sonra.
Arama motosiklet var.
Allah'ım başka motosiklet gidiyoruz.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Bu ne yazıyor? Vektör ne ya? Vektör ne?
Ekran ne vermişsin ya?
Dokuz muyum lan?
Dokuz.
Dokuz?
Dokuz.
Dokuz?
Dokuz. Dokuz.
Dokuz?
Dokuz.
Git maviye git şimdi.
Aaaa.
Hayır tam bombayı çekiyorum. Düşüyor ya. O ses nereden geldi? Nasıl yapıyorsunuz? Yapıyorum.
Tabanca.
Lan hani sen yedi Aa, on yedi altmış iki tabancası da çocuklar silahtan bulmuş.
Nasıl var önümüzde?
Evet.
Köprü.
Sen de suya düşmüştün. No!
Abi herkes tamam.
Ay.
İki takla attı şişti durdu.
Yo düşmedik bile.
Lan köprüye git köprü.
Köprü biraz geç.
Tamam güzel.
Adam sıkıyor.
Köprüde.
Köprüyü tutmuşlar.
Suya atla, suya atla ya, suya atla. Lan tutma, gidiyor, gidiyor, ölecek.
Suya mı? Yo tutan yokmuş lan.
Ölecek, ölecek.
E sıksana lan tak.
Öldüm, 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 öldüm.
Tak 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 sıksana. E, geçtik ne var yani?
Vay birine tutturaydım. Göreceksin bana.
No biz. Yanına mı vurdular? Bana hiç vuramadı noblar.
Arkada ben olduğum için. Burada burada burada.
Bir adam da var.
Nerede lan?
Bir adam gelmiş buraya. Git ödülünü topla.
Adam burayı yapmış zaten. Vektör çıkmış.
Herkese vektör çıktı lan.
You need to know how to
Ya yapacağım.
Uzi çıktı.
survive when things get dangerous.
Uzi vektör. Gel bu araca bin.
Allah'ım inşallah A G M A G verirsin amin. En yerinde şu an.
Lan yakıt bitiyormuş. Yakıt bidonum vardı. Gelsene araca. Araca gel akıllı.
Abi abi.
Araca geliyor mu?
Dur. Kardeş.
Patlatayım illa değil mi? Ben patlat.
Kardeş abi.
Hmm.
Motosiklet nerede?
Lan motosikleti boş ver.
Ben alana gidiyorum bay bay.
Sanki ben alana gitmeyeceğim. Ana.
Abi A G M A G bulalım ya.
M yedi yüz altmış kim var? S K S var yeter.
S K S mi yazıyorum? Bir de kar doksan sekiz.
Lan sen M yedi yüz altmış iki bulmuştun.
Abi orada evler var ya. Bu evleri bir yok ya. Belki A G M A G çıkar.
<laughs> Arka.
Gerçek diyorum ya. Öldüm.
Ah be.
Öldüm gerçekten öldüm. Neden girdiğin onu bilmem. Ne?
Ya anladı. Evet. Şununkine de patlatalım. Bomba çekti lan.
Araba geldi. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, araba geldi. Eve gir.
Ben evde.
Yanıma gel.
Abi adam tam önünde durmuş.
Yanıma gel işte.
Nasıl yeni?
Önünde durmuş dediğim de o bizim araba. Akıllı.
Emin misin? Abi bak orada araç var.
He, tamam. Araca bin, kaç.
Yo.
Kaç. Gel, araçtayken sıkılıyor zaten.
Onun aracını alalım. Toros. Bizim Bizim kim peki?
Toros kırk dört mermi de patlıyor. Lan şuradaymış aracı. Körmüşüm.
Ne diyorsun? Ben tam.
Sen başka aracı göstermiştin lan.
Ben gidiyorum hadi.
Lan gıcık, beni al. Beni al. Arkadaşlar. Çabuk bin. Gidiyoruz, adam geliyor.
Bunlar iki kişiyiz var ya biz bittik. Gerçek diyorum bittik.
Zaten oyunun bug'da <laughs> konuşma, sinirim bozuk. Aa, drop'a girelim. Groza vardır belki.
Cruise ben alayım. Ben ben sen paramı. Bırak ben kaçta.
Ben nereden bileyim?
Baksana.
<laughs> Drop'a niye gitmedik ki biz dedim. <laughs> Drop yok ki. İn. Dur. İn.
Benzin bitti zaten.
Tofaş var. Tüsüz. Tofaş var. <laughs> Kaldı ya. Benzinsiz. Benzinsiz.
Dur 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 dur. Ben söyleyeyim. Durun yerini gördüm valla. Burası benim. Burası benim.
Hani lan göster.
Dur ya ne? Doğru bitti, ben biliyorum. Ya ne olduğunu biliyorsun?
Hayır. <laughs> Ya ya. Hayır.
Burası. Aa, A K'nin annesinden çıkarsa benim. Dedim.
Lan oyunun bug'a girdi. Arkadaşlar bugün oyunun çok kısa. Heh, gördüm ben de. Hani lan dur şey bitmişti. Groza benim.
Hayır abi, Groza benim dedi.
İyi tamam, başka silah benim. Yuh lan yuh.
Dur abi, ilk ben bakacağım.
M K var. M K'yı alıyorum ben.
Tamam.
Niye alıyor?
Hmm.
Gıcık aldım ha.
Bu benim.
M K gene güzel silah yani.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Hayır. Aha görevim gelmiş lan. Bu. Hepsi alan.
İki saniye bekle.
Hepsi alan dışı. İn in in.
Kaç.
Orada evler var. Evlere kaçırıyorum.
Ben pusu kuracağım.
Ha, ama evlere gidiyorum zaten. Bir.
Buraya çok güzel pusu kurulur.
Allah'ım öl tamam mı? Adamlar oraya doğru gelirse araçta öl. Gel.
Al beni. <laughs> Al beni. Almayacağım mı sen beni? Öyle olsun lan. Öyle olsun.
Dediğimi ilkten yapsana. Gel o zaman geri geri.
Bir.
Yürüyerek.
Arkadaşlar çok gıcık.
Ben ne diyor ya? Yürü.
Şurada sekiz kişi kalmış konuşma.
Hmm. Hmm. Zaten taramalı silah yok. Onun silah yok.
Vereyim mi? M yedi yüz altmış iki istiyor mu?
Bazı senin taramalı sanki silah var.
Var M yedi yüz altmış iki.
İki tane mi?
Bir tane olsa da M K'yı ben kullanırım. M K da taramalı sayılır benim için.
Aha bomba, aha bomba, aha bomba.
Beni patlatmaya çalışacak yine kesin.
Bomba lazım değil mi? Adamlar gelirse.
Şunu şöyle yapalım. Evet.
sekiz x.
sekiz x'im. altı x'im.
Verir misin?
sekiz x bende mi lan?
M iki yüz kırk dokuz hayır bende. M iki yüz kırk dokuz bana.
E o zaman. M iki yüz kırk dokuz yok.
M, M yedi yüz altmış iki yani.
Neden? Ne vereceksin karşılığında?
Hiçbir şey. Aha burası.
Lan gıcık.
Burası benim. yedi altmış iki e, silahların hepsinde benim.
Ya.
Bana uçaklardan aha burası. Dibimizde.
Hani lan?
Bim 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 bim.
Ama taramalı silah yok sakın.
Tamam almam. M yedi yüz altmış ikiyi alacağım. Sen bana ne vereceksin?
Dur drop'a bakayım.
Hani atmıştı lan?
Kaçtı? Attı. Aha.
Üstümüzdeymiş.
Oo bak gerçek diye. Gerçek bu. Ya. Kaç tane lan?
Lan!
Ben dedim işte o M iki yüz kırk dokuz ben seni.
M iki yüz kırk dokuz ben değil.
M iki yüz kırk dokuz demişim ya.
Neyse arkadaşlar bu video böyle olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.